Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2020'de gol yememe hilesini göstereceğim. Yani hiçbir şey indirmeden oyunda yapabilirsiniz bunu. Ama beni izleyin lütfen. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Like ve abone atmayı da unutmayın arkadaşlar. Buradan Celta Vigo ile oynuyoruz. Maçımıza bir geçelim. Size göstereceğim. Çok kısa video. Hemen bilgiye ulaşabilirsiniz buradan. Bildirim gelin. Geçelim. Şimdi burada başladık arkadaşlar hemen. İlk ben bir pozisyon yapacağım şu anda. Yani sen topu dışarı atayım bari. Dur şimdi atacağım. Ayağı alabilirsem ama. Tam çıktı arkadaşlar o top. Ne? Çıkmadı mı? Tamam, bekleyin. Tam çıktı değil mi? Şu pozisyonu uzaklaştırıp size göstereceğim şimdi. Şimdi ayağımdan alacaklar arkadaşlar topu. Bekleyelim biraz. Heh. Mesela böyle hata yaptığınızda gole gidiyorsa rakip, bak at. Heh. Gole gidiyorsa yani atamadı. Şöyle yapalım. Bekleyelim biraz arkadaşlar. Alabilirlerse tabi. Ya ellemiyorum ha. Şimdi bak. Bak. Bu top şimdi yani gol olmasa bile göstereceğim arkadaşlar. Buradan bakıyorsunuz, tamam mı? Buradan gol olacak mı olmayacak mı diye. Muhtemelen buradan gol olacak. İşte böyle zamanlarda yani yakalayabilirseniz bak şuradan siliyorsunuz, tamam mı? Tekrar oyuna giriyorum arkadaşlar şimdi, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz oyuna. Göstereceğim şimdi size. Bak gördüğünüz gibi kornerden devam ettirdi. Yani gol iptal oldu gibi bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani benim yani kendi bulduğum hile, kimseden bakmadım, çalmadım. Tabi yakalayabilirseniz o anda gol yiyeceğinizi anladığınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kısa bir videoydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.